Adı KURŞUNBABA. 2018 yılının 82. tayı. Doğum tarihi 5 Nisan 2018. Babası Sonalp. Annesi Ceyda Han. Bu tayımızın cidago yüksekliği 155 cm, göğüs çevresi 169 cm, incik çevresi ise 19 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında doğru erkek tay olup Sürgün Tay, Cesur Alim, Realist, Süslü Hanım, Şaşkın, Korkusuz Efe, Efkarlı Efe, Terapist, Arustay ve Güldüren Kız isimli taylarla babadan, Bambam, Siverekli ve Kurnaz isimli taylarla anadan kardeştir.